Yüzecek mi? Şuraya atın bakalım yüzecek mi?
Evet. Köpek balığı. Şimdi güzel güzel. Allah.
Kaç kilo bu ya?
Kendine gelir.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Şuna bak.
O ne? Öyle üçgen kafalı.
Maşallah. Maşallah. Bakın. Maşallah. Hadi git bakalım. Yaşa. Hadi çocuğum. Hadi.
Yaşamaz o ya.
Hı? Gözleri hareket ediyor ama.
Şimdi bak kabarcıklar çıkıyor.
Evet.
Biraz salla onu, oksijen gitsin.
Heh, hareket ediyor.
Bak. Gidecek. Bak. Bakın.
Evet.
Hareketlendi. Bak.
Aha, kulaç. Oğlum bu ne lan?
Evet. Evet. Salıyoruz ve saldık.
Oo.
Gitti.
Gitti.
Yok.
Güle güle.
Çöktü aşağı.
Yok, gider o gider. Onlar öyle çöker.
Kendine gelir birazdan ya.
Evet.